Herkese merhaba arkadaşlar. Videoya geçmeden önce bir iki şeyden bahsetmek istiyorum. YouTube'da bir çekilişimiz var. bin beş yüz abone özel çekilişimiz. Açıklamada çekilişe katılma linkiniz mevcut. Lütfen çekilişe oradan katılın. Yani YouTube'a aboneyim, Discord'a geldim, çekilişe katılmış mıyımdır? Öyle bir şey yok. Çekiliş için illa o linke girip gerekli yerleri doldurmanız gerekmekte. Çekilişin sonucu bin beş yüz aboneden sonra canlı yayın düzenleyeceğiz. O canlı yayında o size verdiğim çekiliş yaptığımız site üzerinden sonuç canlı bir şekilde bildirilecek. Her şey açıklamada mevcut. Umarım katılımlar gayet güzel olur. Şimdiden teşekkürler. Katıl butonu ekledik. İnşallah bize katılırsınız. Katıl butonuna tıklayarak görebilirsiniz neler verdiğimizi falan. Son olaraksa YouTube'da yüzde yetmiş beş oranında abone olmayan kullanıcılar beni izlemekte. Arkadaşlar bana destek olmak amacıyla abone olursanız çok memnun olurum. Ha, full videolarımı izlemezsiniz ayrı bir şey. O zaman zili kapatırsınız. Ama gerçekten bir insanı izleyip abone olmamak çok garip geliyor bana. Umarım anlayışlı davranırsınız. İyi seyirler dilerim.
Yok, mermi yok. dört mermi revon var abi. Ok, ok atarsan iyi olur, yayın var.
Gel yanıma.
Abi benim otuz dokuz düşürebilirsin.
Deneyeceğim. M otuz dokuz düşürürsem hepsi bende.
Abi iki tane domuz var, bir tane değil.
Hit birine.
Göremiyorum ben.
Yol lootunun orada. Nasıl hareket ettin lan? Hit bir daha düştü biri. M otuz dokuz sıkıyor gene onlara. Farklı açıdan.
Koşayım mı abi?
Hayır. Pozisyon bozma. Hayır. Bozma pozisyon. Solda çıplak var. Ona sıkmamız lazım. Düştü. Düştü o. Adam var solumuzda.
Can dolduruyorum.
Vur vur. Soldakine vur. Soldaki koşuyor. yetmiş vurdum. Reval adam varmış bak orada, gördün mü? Ses verme, ses verme. Artık ses verme. Hiç ses verme. Şu an arkadaşlarını çekiyor. Geliyor.
Hit. Ha yok. Şey vurdum. otuz beş.
Düştü. Bir tane adam var.
Ne ettiler? Karanlıktan yapmayı mı açtınız? Ne yaptınız?
Öldü. Abi burada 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 hazmat var. O yüzleri çok vurdu.
Çabuk çek.
Abi çabuk al.
Çabuk çek. Çabuk.
Abi Ersin.
Çabuk.
Ne oluyor?
Adamlar geliyor, adamlar.
Abi aldım Revo.
Aldım aldım, her şeyi aldım.
Mermi at.
Daha çek, al al al. Oğlum üstümde iki tane M doksan iki, bir sürü silah, koş. Enes'te şu sevinme ihtimalini çok seviyorum ya. Bir şeye sevinme şeyini.
Aa.
Oğlum yemin ederim bugün domuz kurt her şeyi kovalıyor bizi.
Fuat abi Jackhammer çıktı. Bir ameli, ameliyim yok mu?
Yok.
Söyleyemedim. Ya.
Ama hayat hayat
Pushlayayım mı abi?
Headshot öldü o. Yukarıdaki var.
son haftası açıklamaya Murat.
Düştü adam. Eylül'ün son haftası mı?
He.
Düştü abi, arkadan yok.
Oo, Enes. Arkadan sıkanı hiç fark etmedik ya. Eğiliyordur orada. Gel yavaş yavaş. Hazır mısın?
Hazırım.
Bir, iki.
Açıldı kutu. Kutu açıldı.
Polat yukarıdan oynasan daha iyi değil mi?
Adam su kulesinin altında adam var, oradan sıkıyor. Ok sıkıyor, arkamızdan ok geldi.
Etrafa bak da.
Kutuyu alan yok. Deneyeyim mi almayı abi?
Al dene dene.
Deniyorum şu an.
Bu ne oğlum? Bunlar burada mı cidden?
Abi A K e, M P beş çıktı.
Çabuk al.
Aldım. Bana sıkıyor. Aldım A K.
Altımızda adamlar var. Tamam. Ata bin. Ata bin çabuk. Atla kaç. Atla kaç.
Enes'e biraz mermi at. Polat Enes'e biraz mermi at.
Crossbow'lar da var. Oğlum bu ne? Burası kaç kişi? Bu ne?
Oğlum sen bekle. Koşuyorum sana.
Öldüm ben. Sen koşma koşma, kaç geri. Kaç.
Doğu abi nerede doğuyorsan geliyorum yanına.
Çok uzağım da. Ben sana yakında doğmaya çalışayım. Lan bir A K'yi bana. Okey de ver. Tamam. Al en önemli.
Çekicin var mı?
Yok. Odun kırdın ya, bassan onunla aynen.
Basıyorum.
Yo varmış lan. Al al al.
Bastım bile. Taş bitti.
Şunu alayım da yolu tıkırarız. Gel bir yolu tıkıralım seri.
Ben göstermemem peşi. Kuşlasınlar. Vuruyorum abi. Düştü bir.
Tek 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 tek. Hayır hayır çok sıkıyorsun. Tek tek. Git. Sıkma abi. Sıkma abi.
üç yüz kumaşı. Yarotosu var adamın. What the fuck? Lan! Lan!
Bir kişi daha geliyor yolun oradan.
Oğlum üstlerine bak.
Yalnız çok iyi, çok iyi.
Lan çek çek şunları çek.
Yaruto'yu çıkarmamış mı abi adam?
Hayır. Gömecekmiş. <laughs> Easy.
Ben buraya yatak atamıyorum abi. Nasıl boktan bir yer ya.
Tamam önemli değil. Ayarlarız şimdi. Ver bana yatağını. Atıvereyim. Arkadan adamlar geliyor. Senin arkandan.
Gördüm. Üç kişiler abi. Oynuyor muyuz?
Hı hı.
Vuramadım. Yedim. Ben geri çıkıyorum biraz. Vurabildin mi?
Headshot yedim lan. Vurabildim de headshot yedim. Pushluyorlar bana.
Abi sağında var yakın.
Aa öldüm. Sağımdaki yakını söyleyeli on saat oldu ya.
Düşürdüm bir tane.
Daha doğrusu geç kalalı. Biri dead.
Koşuyorum ben. Kaçıyor.
Çok, çok saçma, çok saçma kaçıyor bu ya.
Atla bineceğim uçuyor.
Ağaç arkası coverladı. Aman buz halkası.
Koşuyorum ben şeyle. Kompo'la.
Hit. Herifin compound bow'u var. Dikkatli ol. Yapma.
Yok abi yemedim. Şu an bana fokus. Hit. Düştü galiba şeye. Düş. Kanamaya. Düşmüş.
Emin misin?
Geri zekalılar.
Düşmüş gibi abi.
Oyunu bilmiyorsunuz.
Düşmüş. Oy üstleri de bir dolu. Aman yarabbi. Beni de almış.
Dediğin gibi at da benim oldu abi.
Güzel. Şuralarda bir yerlerde adam vardı ya. Bunları nasıl bulacağız? Enes.
Ne adam abi, öldüler hepsi.
Abim loot loot.
Ha meşalem var, getireyim.
Getir de. Hani şuralara bak. Adam geliyor adam. Yol loot'un adam var.
Soluna doğru.
Yol loot'un adam var.
Sağına dön. Sağına dön.
Tamam kanka. Yol loot'un adam var. Bir dakika. Headshot. Tamam öldür o gel.
Düştü.
Hemen solunda yanında. Sağına doğru dön. Arkanda. Bak orada. Yerde.
Ha tamam.
Yayını falan aldım hepsinin.
Enes bu adamı alman lazım abi.
Alayım hemen abi.
Setini al bunun. Ee, aynen şunları al.
Oha abi çok set var bunların.
Ben yeşil kartı alın.
Kanka yüksek hızlıları birleştir. Orada iki tane var bak.
Yeşil yeşil lazım.
Ha.
Anladım.
Adam almış. Ayıyı öldürmüş.
Ayı ben öldürdüm. Adam mı alıyor?
Açık aynen.
Kanka dibine girme oğlum.
Öldü.
Atlar.
Aha.
Arkadan geldi çıplak. Info veriyor şerefsiz.
Efsanesin be Enes. Valla. Attığını da tutuyor ha.
Abi kapı <laughs> Düştü.
Dikkatli ol. Bir tane daha var ha. Her türlü ikiler.
Düştü o da.
Güzel. Sakin.
Solda pompalı tuzağı var mı? Yok, ışık var abi. Kıralım mı abi?
Tamam. Sakin.
Abi dur, ne yapıyorsun?
Abi sakin. Easy gel.
Yataklar.
Kapıya bak kapıya. Kapıya bak. Arkadan kapıyı kapamızı kapı, kapatmasın.
Bakıyorum.
Hammer'ları yok. Üstlerinde var mı? Var. Mermisi yok yavşakların değil mi? Gerçi nasıl olsun. Olsa bize basarlardı. Gel ya çek üstlerine de gidelim. Ne yapacağız bu salakların evine? Bir tane kilit atıvereyim.
Uy. Fena kasmışlar. Onu da abi lazım olur.
Kanka gitme attınız göremedim. Müşteri geldi ya.
Aynen kanka.
Abi çıktı.
Kapıyı kapatsana üstümüze hadi gel. Enes adam kapıyı kapatacak. <laughs> Enes.
Tamam. Abi kırayım yataktan. Dur ya, pişlik olsun abi, bekle. Dışarıya bak abi sen.
Bu arada T C almadık ha daha.
Ne demek almadık? Bende var boş yer abi. Aç T C alayım. Şifre ne?
E, T C'yi nasıl açabiliyorsunuz siz?
Şifreyi, şifreyi yaz istiyorsun.
Bende kanka bende. T C bende.
At abi yere, ben alayım.
Oğlum yedi yüz hurdaları var adamların.
Tamam, at T C yere alayım.
Yandaki T C, yandaki chest'e bak. Oraya koyacağım.
Tamam.
Bunları çek.
Aldım.
Atlı geldi.
Geliyor geliyor. Kompo benim.
Headshot. Ah be oğlum. Vur bir tane.
Vuramadım abi.
Dikkatli ol.
Düştüm.
Enes üstümüz doluydu abim ya.
Sen de mi öldün?
Abim ben ölmesem adam motor ederdim zaten.
Geldim.
Headshot. Revol'ya.
Hit düştü Revol'a.
Yarı oto var, yarı oto var.
Değil mi Revol'u?
Öldüm ya. İki, iki yarı oto var.
Abi atla, arkanızda Compound Bow geliyor.
Tamam bakıyorum abi. Hit düştü düştü düştü. Kalktı. Bana vurdu bana vurdu, sıkıntı yok. Sana bandaj sardım abi. Abi kaç abi. Vur artık. Ya demiyorum abi. Yarato'yu. Polat abi al. Polat abi. Yok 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 yok. Reban var, reban var, reban var al. Var reban benim.
iki hit üç hit düştü yarı oto.
Abim arkasında çıplak vardı.
Olta pushluyorum yarı otoyu, beni koruyun.
Ben de geliyorum.
Arkadaşı vardı.
Atı çok hızlı bunun.
Al abi yarı otosunu.
Burada bir tanesi. Arkasındayım tamamen. Full dead bir.
Çok iyisin abi. Güzel.
Sakin. Dikkatli.
Sendeyim abi ben.
Dikkatli. Altta olabilir palmiyede. Alt palmiyede.
Yarı oto önümde A K'lere sıkıyor.
Dikkatli.
Polat abi mermi almamız lazım.
Ben
Abi.
Aynen gel bölüşelim. Gel bölüşelim.
At koy içine.
Koydum, içinde var.
Aldım aldım aldım.
tam önümde var. Siz olmayan bir yarı otolu var burada.
Dikkatli.
Öldüreyim mi o yarı otoyu?
Şu an değil.
Önünde Refik. Çok yakın.
Öldürebilirim şu an. Şu an öldürebilirim. Öldüremem.
Gece bastı ya, gece bastı.
A K'li gelecek.
A K, A K, A K bu.
Sakin, göstermeyin.
Bu adamın hayal
Ölme, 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 ölme.
Üç kişiler.
hilesi var ya da
Üç kişiler adamlar.
Gündüz çabuk oluyor. Dikkatli olun.
Üstte
Arkanda
Abi arka...
kim? Koşan kim?
arkanda Refik, tam arkanda bir tane salak var. Evet.
Abi bu makro ile A K'ler oynatmaz abi ya.
Sakin oynarsak olur. Sakin.
Naked vardı, onu öldürdüler.
Bunların mermisi hiç bitmiyor mu? Allah kahretsin bu geberici itleri ya.
Polat abi senin yanına oynayayım mı?
Polat abi ben sana yatak verdim bu arada, haberin olsun burada.
Adamlar dağıldı. Aslında setler de o kadar iyi değil ya.
Refik, Refik güzelsin. Refik güzelsin.
Beni görürlerse zaten bunda bir şey vardır demektir abi.
Refik'in yeri çok iyi.
Yukarıda yarı otolu var. Bizden farklı.
Çok mu yakın?
Öldüreyim mi?
Evet abi önümde öldürebilirim.
Çok yakın.
Öldüreyim mi?
Öldür öldür. Öldür öldür.
Öldü triple. Al onu.
Kanka görür o beni. Sal onu.
Dur ben almaya çalışacağım. Dur bekle.
Alma alma kanka alma. Tamam ben aldım.
Abi beni gördü. Beyler beni gördüler.
Var mı onun? Taramalı silah varsa at.
Çıkmanız lazım. Çıkmanız lazım.
Bu ne oğlum?
Yaratıcı nereye fırladı bunun?
on canım var.
Aldım yaratısını.
Hayır.
Abi bu ne dümdüz sıkıyor bu.
Öyle ya.
Hmm.
Şırıngası var mı adamların?
Öldüm beyler ben.
Şırıngası var mı?
İsmini söyle ismini. Takı klanını da söyle, klanından direkt.
Adamların şırıngası var mı? Fuye, Fuye.
Yok.
Var var var. Bende çok var.
X X klan. At çabuk bir tane.
Al abi.
X X.
Bende yok. Bende yok. Hiçbir şey yok bende şirin. Sadece bandaj var. Atsana bana fazla bir tane şırınga at.
Beyler açılmayın fazla. Bana gelin. Sağdan gelin bana.
Bir tane daha A K'ler var. Fuya klanı. Onlar da burada fight atıyor amına koyayım.
Polat abi nereye gittin ya? Yukarı çık yukarı. Abi rushlarla öldük bu arada. Direkt dümdüz sıkıyorlar ya.
Refik'in loot'u aldırtmamamız lazım. Gelin yanıma. Ses verme. Çok yakın bana adam.
Tamam ses vermiyorum.
Ben arkanızdayım. Gördüm adamı.
Ses yapma, ses yapma, ses yapma.
Polat abi sana bakıyor. Sıkabilirim şu an.
Öyle sık sık.
Ölmedi. Öldü mü adam?
Hayır. Enes çabuk kayın abi buradan. Kayın kayın kayın.
Polat abi şunu al. Polat abi şunu al.
Revo ile fightlaşıyorlar. Mermi at, mermi.
Polat abi.
Tüfek mermi sat.
Al tüfek mermisi mermi var.
Çabuk çabuk çabuk. Hadi.
Tamam benim yirmi mermim kaldı, haberiniz olsun.
Kaç? yirmi mi? Al şunu ya. Ses yapmayın. Ses yapmayın.
Sol.
Naked o.
Hı.
Önünüzde bir tane adam var Polat abi. Ne olduğunu bilmiyorum. Niye olduğunu.
Çıplak o.
Geldi A K'li gördüm. Bana sıkıyor. Kavara geçmeye çalışıyorum.
Bak gerçekten bu bilgisayarı kıracağım ha. Tutuyor bana, tuş.
Öldü bir tanesi.
Çok iyisin be, çok iyisin.
Full dead. Yere düştü.
Geldim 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 geldim.
Dikkat et.
O da net, o da net.
Çok iyisin abi.
A K'ler burada temiz. A K. Full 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 full. Full çabuk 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 çabuk.
Geldim geldim geldim.
Çabuk.
Geldim abi, nerede?
Çabuk çek, çabuk çek, çabuk çabuk.
Aldım A K'yi.
Adamları çekin, adamları çekin. Alttan çıplak geliyor.
Diğeri nerede? Diğeri nerede? Diğeri nerede?
Burada burada. Çabuk. Çabuk çek şunları.
Çekiyorum kanka, nerede adam? Hı, aldım. Emre fazla hakem varsa alsana bana Enes. Enes at.
Al.
Mermi.
Al.
At çabuk at.
Al şu H Q B'yi giy. H Q B'nin var mı? Var. Polat abi. Ama sen giyemezsin.
Enes sen sıkmasan ölmüştüm abi. Helal olsun. Eline sağlık.
Eyvallah abi.
Sen... Elim...
At bakayım sikine bir bak abi.
Elimdeki silahın skinden bahsediyorsun ha.
He?
At kanka M P beşi.
Al.
Şırınga falan.
Ya da dur abi, bende skin vardı. Al abi, koyuyorum bu chest'e M P beşini.
Al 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 şu seti giy. Refik Refik. Refik.
Koydum abi A K'ye.
Bir dakika kanka. Tamam, at.
Daha iyi daha iyi. Giy, geri kalanını tamamlarsın.
Bandana basar mısın bana?
Basayım canım.
Ben de basabilirim bu arada.
Al.